B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat on üç kırk dört. BlockTube nokta T V'de canlı yayındayız ve kripto dünyasında dikkat çeken bir gelişmeyle devam ediyoruz. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Habere göre Binance yaklaşık bir virgül beş trilyon dolar büyüklüğe sahip küresel bir finans deviyle kripto para alanında stratejik bir ortaklık açıkladı. Bu işbirliği geleneksel finans ile dijital varlık ekosistemi arasındaki köprüyü daha da güçlendirmeyi hedefliyor. Bu tür hamleler bize şunu gösteriyor. Artık kripto sadece alternatif bir alan değil, ana akım finansın masasında resmi bir başlık. Büyük sermaye, regülasyon uyumu ve kurumsal güven arttıkça piyasadaki dalgalanmaların karakteri de değişebilir. Daha istikrarlı ama daha rekabetçi bir dönem kapıda olabilir. Peki sence bu tarz dev ortaklıklar kriptonun ruhunu güçlendirir mi? Yoksa sistemi fazla merkezileştirir mi? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de ekonomi konuşuyoruz ama enerjiyi hiç düşürmüyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Stream.